Uy komutan dur. Şemsettin abi.
Sen nereden çıktın?
Senin çıktığın yerden. İçeride. Şemsettin abi.
Ne yapıyordun orada?
Tavla oynarım.
Kimle?
Kendi kendime oynarım.
Nasıl?
Böyle ortaya koyarım, bir böyle bir böyle atarım.
Peki ne oldu?
İki Mars boyun oldu.
Oğlum kim kimi yaptı?
Kendi kendimi yaptım.
Evladım kimsin sen?
Esçer.
Oğlum ben senin asker olduğunu görüyorum. Yani necisin neci?
Denizci denizci.
Oğlum ben onun farkındayım. Yani nesin ne?
Peryalı peryalı.
Oğlum onu görüyorum. Neyin nesisin yani?
Şemsettin abi anlamıyor.
Bana dön, neyin nesisin oğlum?
Denizci denizci.
Oğlum farkındayım yani nesin ne?
Peryalı.
Oğlum biliyorum kimsin?
Kızarsın.
Kızmam.
Kızacaksın.
Kızmam, kimsin?
Esçer. Ulan ne diye anlamıyorum.
Ay bu hepsinden beter ismini de bilmiyor.
Şemsettin abi.
Künyeni oku.
Künyemi okuyacağım komutanım.
Çabuk.
Ulan hangisini okuyacağım Şemsettin abi? Karadeniz çıkartamıyorum.
Çabuk izin kağıdını ver bana.
İzin kağıdımı vereceğim komutan.
Allah'ım
Şemsettin abi hangisi benimdir? Komutanım bunu alalım.
Ver bakayım şunu.
Bunun olma ihtimali fazladır, onu alalım, bunu verelim. Manafi bu da olabilir, onu alalım. Hayat zaten bir kumar değil midir? Uy, gözün bunda mı kaldı? Şemsettin abi.
Aytaç Karakol gemisinden elektrikçi Şemsu Nuruoğlu. Demek o güzel kadının zampara kocası bu. Ay zamparaya bak. Bak tipe bak Allah aşkına. Bak hareketlere bak ha. Neler yapıyor bak kendi kendine öyle. Ay herif durup dururken sinek yuttu. Bak sempatik çocuk ha. Bak Allah aşkına hareketlere bak, gelmiş buraya. Ay canım benim, salak cebini de bulamıyor. Bak Allah'ım yarabbim. Sen buralarda geldin askerlik mi yapıyorsun lan he?
Beni şımartıyor.
Bak Allah aşkına, ay bak ay bak bak bak. Saçları da yeni boyatıp gelmiş bu. Yemin ederim bir an için İzzet Yıldızhan zannettim.
Oyuna geri dönelim.
Sıkıntı yok.
Yok.
Bak sen geldin burada, ne yapıyorsun bakayım seni sempatik. Oğlum, evladım bırak onu. Bırak oğlum. Oğlum bıraksana. Bırak oğlum, bırak.
Orospu çocuğu.
Ne oldu?
Elektriğe zam gelince beni çırptı. Ulan utanmayın. Altını bunu dersin.
Neye bakıyorsun?
Doğalgaza zam geldi mi ona bakalım.
Oğlum kimsin?
Eşeğe. Çiftliği.
Dur bakayım usta, sen sahiden ismini bilmiyor musun?
Biliyorum.
Tabii bilirsin oğlum. Dünyada herkesin bir ismi vardır.
Vardır.
Herkes ismini bilir.
Bilir.
Senin de bir ismin var.
Vardır.
Sen de ismini bilirsin.
Biliyorum da.
Kimsin? Sakın esçer deme. Kimsin?
Soldier.
Ha, bir İngilizcemiz eksikti.